Operasyonu. Zaten her taraftan kokular gelmeye başladı. Türkiye'nin dün bir büyükelçinin yazısı vardı Pamir'in, ki Birleşmiş Milletler daimi delegeli yapmış, NATO daimi delegeli yapmış. Çok önemli bir büyükelçi. O diyor ki Türkiye'nin diyor bir kısım topraklarının Kuzey Irak'a verilmesi bile lehimizde olur. Yani Türkiye'nin parçalanmasını büyükelçiler savunmaya başlamış. Tayyip Erdoğan'dan sonra Diyarbakır merkez olacak demişti. Şimdi böyle bir operasyon öncesinde bu Amerika'nın terör merkezinin ifşa edilmesi, ortaya çıkartılması El Sakka aracılığıyla ordu bunu yapabilir. Yani ordu yapabilir. Yani yapmıştır demiyorum, bilmiyorum ama ordu yapabilir. Efendim, Milli İstihbarat Teşkilatı Tayyip Erdoğan'ın bu Türkiye'yi parçalama operasyonundan artık bir kaygıya kapıldıysa, bu anlaşmanın içinde değilse onlar da buna yardımcı olmuş olabilir. Yani ama ordu burada daha önde gözüküyor. Bunları önümüzdeki dönem sanıyorum göreceğiz.
Evet, sonuçta bunların ortaya çıkmasını isteyen bir güç vardı diyorsunuz, harekete geçti.
Var. Bence var. Yani İngiltere'de enteresan, bu Sunday Times falan, bunlar İngiliz hakim sınıflarının büyük gazeteleri, önemli gazeteler. Onun yayınlamasında da bir anlam var bence. Çünkü bu haber Amerika'yı tam gözünden vuruyor. Yani uluslararası terör, uluslararası terör diye bir heyula dolaşıyordu dünyayı ve efendim bütün adresi belli olmayan bir uluslararası terör var. Çeçenistan'da da o vuruyor, Uygur bölgesinde de o vuruyor, Türkiye'de de o vuruyor, İkiz Kuleleri de o deviriyor ve İslamcı teröristler yapıyor deniyordu. Şimdi birdenbire ne ortaya çıktı? O tırnak içinde İslamcı teröristleri Amerika Yalova'da eğitiyormuş. Yani Amerika sorumlu, CIA sorumlu ve Türkiye hükümetleri büyük suç işliyorlar. CIA'nın terör eğitimine Türkiye topraklarını açarak en ağır suçu işliyorlar. Özellikle de 2003 <clears throat> 2004 Eylül'ünden bu yana. Çünkü 2004 Eylül'ünde işte bu Aydınlık'ta ben basın toplantısı yapmışım 12 Eylül günü. Efendim Aydınlık 12 Eylül günü yayınlamış. Görüyoruz şu yayını. En azından Tayyip Erdoğan o zaman başbakan koltuğunda oturuyordu. Şu gazete onun önüne gitti. Şu dergi Aydınlık falan.
Evet.
O andan itibaren o da sorumlu. O da suçlu. Ve suç çok büyük. Neden? Galatasaray bu teröristler tarafından bombalanmış. Yurttaşlarımız, 57 yurttaşımız İstanbul'daki bombalamalarda ölmüş. Efendim terörist, yakalayın teröristi.
Terörist Yalova'da eğitiliyor. Terörist Yalova'da eğitiliyor. Amerika yakalandı. Amerika Yalova'da terör akademisi açtı ve yakalandı. Amerika ile başka kimler yakalandı? Amerika'ya bu vatan topraklarını terörist eğitsin, Türkiye'yi parçalasın, işte Rusya'ya terör eylemi yapsın, Çin'e terör eylemi yapsın. Buna bu toprakları Amerikan faaliyetini açanlar da Yalova'da yakalanmışlardır ve suçludurlar. Çok ağır suçları vardır. Ve bu suçlar hepsi ortaya konmaktadır. Bilmiyoruz, yapmadık, etmedik diyemezler. Yarın yüce divanlarda yararlanırlarını eğeceklerdir. Bilmiyorum da diyemeyeceklerdir. İşte bugün de söylüyoruz. Bilmiyorlarsa bugün söylüyoruz. Bütün kanıtlar ortada. Yalova'da bir terör kampı bütün kanıtlarıyla ortada. MİT de bunu zamanında saptamış. Emniyet ifadelerine girmiş. Rus polisi tarafından saptanmış. Çin tarafından Uygur faaliyetleri dolayısıyla saptanmış. Aydınlık saptamış, Ulusal Kanal saptamış, İşçi Partisi saptamış. Şimdi El Sakka açık açık bu ifadeleri veriyor ve bu Yalova toprağı Tanganyika'da değil, Amerika'da değil, Türkiye hakimiyet alanında vatanımızın bir parçası. Her şey ortada. Yani bir hükümet, bir emniyet, Türkiye'nin güvenliğinden sorumlu olan makamlar bunu 10 dakika içerisinde bütün ayrıntılarıyla ortaya çıkarırlar ve teröristler cirit atıyor Türkiye'de. Kaldıkları oteller belli, yaptıkları işler belli, bindikleri uçaklar belli, indikleri otobüsler belli. Hepsi ortada. Pasaportları şudur budur falan filan. Uluslararası terör eğitiminin merkezi Yalova'da ve Yalova'da Amerika ile birlikte Amerika'nın Türkiye'deki efendim BOP işbirlikçileri, eş başkanları falan filan da yakayı ele vermiştir.
Evet. Peki siz bundan sonrası için ne yapmayı düşünüyorsunuz? Özellikle hani hem üstünün kapanmaması için hem de kamuoyunu bilgilendirmek adına.
Şimdi bir kere biz içimiz çok rahat. İşçi Partisi yöneticileri olarak da bugün aramızda toplandık ve güldük. Yani basının haline güldük. Ama biliyoruz bunun, çünkü bizim eski tecrübelerimiz var. Bunun üstünü örtecek bir baba yiğit yok. Yani Amerika'nın da buna gücü yetmez. Hiç kimsenin gücü yetmez. Hemen talimatları verdik. Bakın şu anda Çin Halk Cumhuriyeti'ne giden bir heyetimiz var. O arkadaşlara talimat verdik. Çin'de basın toplantıları yapın dedik. Şimdi Rusya'ya Avrasya toplantısına Aralık'ta bir heyetimiz gidiyor. Aralık başında. O arkadaşlarımız da dosyalarla falan filan yapıyorlar. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Bedri Gültekin, yine yurt dışı başkanımız Sayın Ali Mercan Avrupa'dalar. Onlar Avrupa'da peş peşe basın toplantıları yapacaklar. Biz Türkiye'de bütün Yerel basınlar, onlar demokrat. Göreceksiniz şimdi patır patır Türkiye Denizli'sinden, Bursa'sından, Kayseri'sinden, Iğdır'ından, Kars'ından, Trakya'sından gümbür gümbür bu yayınlar başlayacak. İşçi Partisi'nin bütün yerel örgütleri basın toplantıları yapacak ve bunun üstünün kapanmasının mümkün olmadığını herkes görecek. Birkaç zaman sonra göreceksiniz. O birkaç günde olabilir, birkaç haftada olabilir. Hürriyetiydi, Sabah'ıydı, Cumhuriyetiydi, Milliyetiydi, şu suydu, bu suydu. Hepsi gümbür gümbür bu konuları işlemeye başlayacaklar ve hepsi bizim peşimizden koşacaklar. Aman bizimle röportaj yapar mısınız, şudur budur falan diye. Onu önümüzde göreceğiz. Biz bütün bu önlemleri aldık, harekete geçiriyoruz. Hiç kimse, bu dünya ölçeğinde bir olay. Türkiye'yi en fazla ilgilendiriyor, Amerika'yı ilgilendiriyor, Rusya'yı, Çin'i, Avrupa'yı, İran'ı. İran televizyonu da vardı, İngilizce yayın yapan Press televizyonu. Dünkü basın toplantımızda sanıyorum onlar çoktan vermiştir. Bütün dünya bunu gümbür gümbür yayınlamaya başlayacak ki Sunday Times İngiltere'de bunu yayınladı. Türkiye'de yayınlar başlayacak ve kimse üstünü örtemeyecek.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz, başarılar dileriz.
Çok sağ olunuz. Evet, İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek stüdyo konuğumuzda Haber Artı'da bugün sayın seyirciler ve Yalova'daki uluslararası terör kampına ilişkin ayrıntıları Akademisi diyoruz.
Terör Akademisi.
<laughs> Evet. Uluslararası Terör Akademisi'ne ilişkin değerlendirmelerini bizlerle paylaşmış oldu. Yarın gündeme ve gerçeklere daha yakından bakmak için Ulusal Kanal Ana Haber Bülteni ile sonrasında ise Haber Artı ile tekrar karşınızda olacağız. Mutlu akşamlar diliyoruz efendim.